Merhaba, ben Zeynep Yelseli, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video atmadığımın farkındayım. Ee, aslında daha önce video çekmek istiyordum fakat ülkece yaşadığımız deprem felaketi nedeniyle video çekemedim. Benim ailem Adana'da yaşıyor ve onlar Adana'da depremi yaşadılar. Ben İstanbul'daydım o sırada. Ee, sonrasında Adana'ya gittim gibi çok zorlu bir süreçti benim için. Çok şükür ailem, arkadaşlarım iyi. Umarım sizler de iyisinizdir. Sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, ailenizle güvendesinizdir. Ee, hepimiz için çok zorlu bir süreçti. Ülkece yaşadığımız bir acıydı bu. Umarım kötü günler geride kalır ve her şey çok güzel olur. Okulum açıldı ve İstanbul'a döndüm. Ee, daha yeni yeni kendime geliyorum diyebilirim. İstanbul'a dönmek, okula başlamak kafamı biraz dağıttı ve biraz daha eski hayatıma dönmemi kolaylaştırdı diyebilirim. Sınav haftam yaklaşıyor ve derslerime çalışmam gerekiyor. Bu bir haftada neler yapıyorum, nasıl hazırlanıyorum, bunları sizinle paylaşmak istedim. Belki size de biraz iyi gelir, iyi hissettirir diye düşündüm ve böyle bir video çektim. Umarım beğenirsiniz. Buyurun izleyelim. Selam, hoş geldiniz. Bu haftanın vlogunu çekeceğim. Çünkü bu hafta sınav haftasından önceki haftam. Ve sınav haftasında e, ne yapıyorum, nasıl geçiyor bir haftam, bunu göstermek istiyorum. Bugün böyle süslendim, püslendim, kütüphaneye <laughs> gideceğim. Benim max aktivite artık bu haftalarda böyle oluyor. Şimdi bırakamadım sizi. Ee, burada durun siz, ben hazırlanayım. Kitaplarımı alacağım. Size derslerimden bahsedeceğim. Ee, bu ikinci dönem benim derslerim bayağı ağırlaştı. Organik kimya görmeye başladım. Analitik kimya, analitik kimyanın laboratuvarı var. Daha laboratuvara giremesem de e, artık biraz daha zorlaşmaya başladı. Fizyoloji var ve fizyolojideki bir sürü slide işledi hoca ve ben daha üçüncü slide'dayım. Hatta iki, yok ikiye işledim. Yani ikiye baktım. Üçüncü slide'dayım daha. Ve slide'lar yüz küsür sayfalık slide var. Ya sallıyor da olabilirim ama bayağı var. Bakalım nasıl yetiştireceğim. Şimdi ben onları hazırlayayım. Gidelim ve bir an önce ben ders çalışmaya başlayayım. Çünkü odada yattım, oturdum, sadece boş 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 telefonda takıldım. Artık derse başlamanın vakti geldi. Şimdi hemen hazırlıyorum ve gidiyoruz. Bunları alıp artık gitmem gerekiyor. Arkadaşlar beni kütüphanede bekliyor. Ben geleceğim deyip oyalan oyalanıyorum burada.
Zaten ilk başta ses biraz kötü oluyor.
Ne diyeceğiz?
<laughs>
Bunları koyacak mısın? Koymayacaksın değil mi?
Koyacağım da sessiz şey yapalım.
İyi, şu kızı da her yerde görüyorum bak.
Güneş çok güzel batıyor. Hangi kız?
Şu beyaz pardesolu par ceketli.
Pardon.
Ne pardesü ne bu arada bilmiyorum.
<laughs> Trench coat.
<laughs> O bir tık farklı bir şey sanki.
<laughs> Kaban da olabilir.
Hava çok soğuk bugün ya. Ve son şey diyorlar bu arada. <laughs> Ne oldu? Önüm
Ama çok soğuk dedim de ben video uğruna üstümü çıkarıp iki demirimle <laughs> savaşıyorum.
sen hani şey. Evet, bunun için videoyu beğenip abone olup
Evet, bu yüzden bile videoyu beğenip abone ol- olabilirsiniz bence. İki demirimle.
bence de çok uğraşıyor. Benle üç. Çok güzel.
<gasps> Evet. Ve deniz bayağı görün. Bir şey diyeceğim. Hayır, o deniz değil. <laughs>
Dağı diyor. Yani dağ, bulut.
Hayır, dağ değil. Hayır hayır, onu demiyorum.
Ne diyor?
Yurdun üstünü, çatısını diyorum.
Sen onu deniz mi sandın? Güneş panellerini deniz sanmış arkadaşlar. Böyle yansıma var çünkü.
<laughs> Ay güneş. Evet, güneş paneli.
Güneş panelleri.
Ama öyleyken çok daha mutluydum.
Sen o yüzden bu kadar böyle geldik, oha çok güzel falan diyor.
Keşke doğru.
Hani deniz şu kadar falan gözüküyor.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim. Çok öyle durmuyor mu? Baksana.
Yani ben öyle düşünmemiştim, bilmiyorum ama olsa güzel olurmuş.
Öyle düşün. Yani. Tamam o zaman. Şimdi görüşürüz. Selam. Bugün derse gitmedim. Online girdim. Şimdi odamda çok güzel gün batımı var ve ben gün batımına bayılırım. Ben gün batımı insanıyım. Gün doğumunu pek sevmem. Hatta annemle bunu bayağı bir tartışıyoruz. <laughs> Annem ben gün doğumunu çok seviyorum diyor. Ben de gün batımını çok seviyorum. Böyle izlemek. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Gün doğumunda yeni sorumluluklar yükleniyor. İşe sabah kalkıp okula gitmen lazım. İşte işe gidiyor insanlar. E, yoğunluk, karmaşıklık, işte yeni bir gün başlıyor. Ama gün batımında öyle değil. Artık işlerin bitmiş. Evine gideceksin, arkadaşlarınla buluşacaksın, belki ailenle buluşacaksın. Ee, sorumlulukların bitmiş, kendine vakit ayıracağın zaman başlıyor. Ve böyle gün batımını izlemeye vaktim var. Bu beni e, çok daha mutlu ediyor. Size de göstermek istedim. Bugün hiçbir şey yapmadım ve bugün sınavların online olacağını öğrendim. Bayağı bir o yüzden moralim bozuk. Dur, şu an siz beni görmüyorsunuz. Çünkü ben bugün hiç dışarı çıkmadığım için hala yatakta pijamalarımla takılıyorum. Neyse, zaten beni görmeseniz de olur. Ee, Gün batımını görseniz daha yine kütüphaneye gideceğim. Ama gitmemek için oyalanıyorum. <laughs> O yüzden kamerayı açtım. Kahve yaptım şimdi. Türk kahvesi. Gitmeden bir içip öyle gideyim dedim. Bir de aa bunu unutmuşum. Bakın aa size şey göstereceğim. Ee, burada çıkmış organik soruları var. Bunları çıkardım. Bunlara çalışacağım. Ee, bunları çözeceğim işte. Böyle bunların cevap anahtarları yok ya. O yüzden bunları çözmek çok sıkıcı oluyor. Doğru yapıp yapmadığını bilmiyorsun. Sadece uğraşıyorsun. E, doğru olmadığını da bilmediğin için bir anlam ifade etmiyormuş gibi geliyor. O yüzden hoşuma gitmiyor ama elimdeki tek kaynak bu olduğu için bunu, bunu yapacağım mecbur. Evet, sonunda çıktım. Bu yokuşu tırmanıyorum işte. Bir de sırtımda çantayla. <laughs> Selam. Şu an saat gecenin ikiyi on geçiyordu herhalde. Geçiyordur şu an. Benim yoga yapasım tuttu. <laughs> Some influencer problems. <laughs> Linçlendim şu an, linç.
Hello takipçi.
<laughs> Sunny side up da yeriz sabah. <laughs> Benim kafa gerçekten gitmiş. Neyse buraları keseceğim. Linç yemedim. Kamera şu an öyle bir yerde duruyor ki Jenga oynuyor gibi hissediyorum kendimi. Kalkarsam umarım düşmezsiniz. Düşecek gibisiniz. Çok feci. Kamera düşecek gibi, çok feci. Tamam. Evet. Şunları bir... Ay. Şöyle bir kaldıralım. Evet, şimdi kalktık ama nasıl oturacağız? Tamamdır. Hallettim. Evet, geldim. Aa! <laughs> Tamam tamam. Şu an iyi. Ee, az önce ilk yardım sınavına girdim. Ve bu benim online ilk sınavımdı. Ben Y K S döneminde de online sınavlara girmemiştim. Kendim çözüyordum evde. Etüte de gitmemiştim, bırakmıştım zaten. O yüzden üniversitede bir de ilk defa online sınava gireceğim. Nasıl olacak, nasıl bitecek hiçbir şey bilmiyorum. Çok gerginim. Sabah kalktım, karnım ağrıyor. Nasıl yapacağım? Neyse bir şekilde halloldu. Zaten çalışmıştım. Böyle bir e, bakmıştım. Ben ilk yardım dersine önem veriyorum. Aslında ilk başta e, hoşuma gitmişti bu ders ama sonra birazcık böyle boş vermiştim. Sonra <laughs> şöyle bir olay yaşandı. Benim bir arkadaşım yanımda benim kucağıma bayıldı. Ve ben orada çok kötü oldum. Ben de neredeyse onun kucağına bayılacaktım. <laughs> Araya giriyorum. Şimdi bunu gülerek anlatmamın nedeni tabii ki o zaman hiç gülmüyordum. Çok kötüydüm ama e, sonrasında düşününce biz hepimiz bayılan arkadaşım da gülüyor zaten.
Arkadaşıma biz şey dedik, böyle biz bayılacağını asla düşünmüyoruz. Bir arkadaşım şey dedi işte, e, niye öyle uzaklara daldın ıssız adam gibi dedi. Sonra ben de baktım böyle uzaklara bakıyor gerçekten, tek başına gitti köşede bir duruyor. Bir de bayıl istersen Feriha dedim. Sonra gittim koluna girip yanıma getirdim ve bir anda gerçekten bayıldı. <laughs> Artık bu repliği duyduğumda ben tetiklenmeye başladım ve <laughs> birisi benim yanımda bir de bayıl istersen Feriha dediğinde ben kötü oluyorum. O yüzden <laughs> beni tanıyanlar bana bunu söylemesin. Evet, araya girme bitmiştir, izleyebilirsiniz.
Arkadaşım.
Arkadaşımızın biri bayılınca ben çok panikledim ve e, bir şey de yapmak istiyorum. Derste gördüklerimi hatırlamaya çalışıyorum. Ne yapıyorduk, hoca ne demişti diye düşünüyorum. Ama o an tabii ki panikten e, nasıl yap ne yapacağım aklıma gelmiyor.
Sadece
Arkadaşım zaten çok sakin bir şekilde bunu karşıladı. Çok soğukkanlı. Sanki her gün karşısında biri bayılıyormuşçasına. <laughs> E, o olmasa zaten ben daha da kötü olurdum. Tabii bire gittik.
Tabii.
Bu olaylar okulda oluyor. Kim olduğunu tabii ki söylemeyeceğim. E, revire bir de ben koştum. Koşarak gittim. Sonra revirdeki e, ablalar işte onlarla birlikte ambulansa bindik ve aslında yakın bir mesafeydi ama yeri göstermem için tam sen de gel dediler. Ambulansa bindik ve gittik arkadaşımın yanına. Sonra işte biz diğer arkadaşımla bayılan arkadaşımı taşıdık ve ambulansa bindirdik. İşte sonra e, revire gittiler. Yani şu an iyi. Sağlıklı çok şükür. Ama e, ben çok gerildim ve o günden sonra artık derslere gidip e, doğru düzgün bir şekilde öğrenme kararı aldım. Hatta o dersten sonra gittim hocaya sordum. Hocam işte bir bayılma durumunda ne yapılmalı, nasıl <laughs> olmalı diye. O yüzden bu dersim iyi. Bu derste kendime güveniyorum. O arkadaşıma selam olsun buradan. <laughs> Yani bizi çok korkuttu, aşırı korkuttu ama e, onun sayesinde de ilk yardım dersine daha önem verip dersi dinlemiş oldum.
Günaydın. Saat şu an sekiz on altı. Bugün günlerden salı. on bir dört iki bin yirmi üç. Tarih o kadar <laughs> uzağım ki. E, saat sekiz ellide sınavım başlayacak. Online olduğu için e, bu saatte kalktım. Dün gece saat üç kırk gibi yattım. dört gibi yattım. dört saat uykuyla sınava gireceğim ve bu hiç benlik değil. Ben normalde genelde erken yatarım ve erken dediğimde tabii ki en azından iki gibi yatıp biraz daha uykumu alırım. İlk defa bu kadar az uykuyla sınava gireceğim. Umarım güzel geçer. Zaten sınavım take home exam olacak. Yani kamera falan açık olmayacak. Ama tabii ki de sınav olacak. Umarım güzel geçer.
Saat şu an on bir elli bir ve ben sınavdan çıktım. Ee, sınav on bir kırkta bitiyordu. Çok zor bir sınavdı. Şöyle, e, sınav sorularından ziyade bilgisayarda yüklemekte çok zorlandım. Ve e, son beş dakikada yükledim. Ben artık şey dedim, ben yükleyemeyeceğim herhalde, kaldı yani. Bitti, ben sınava yükleyemeyeceğim diye düşündüm. Ve çok gerildim. Hatta hala üzerimde o gerginliği tam atamadım. Ee, ben bırakmıştım kafadan sınavı. Neyse sonra bir şekilde yükledim.
Neyse
Ki bitti gitti, artık uyuyacağım şimdi biraz. Sonra yarın da fizyoloji sınavım var. Bugün analitiğe girdim. Analitik kimya sınavım vardı. Ee, biraz uyuyayım, uyanayım, sonra fizyoloji çalışacağım.
Evet, bugün sınavlarım bitti. Aslında bir tane e, işletme sınavım kaldı. Benim seçmeli dersim. üç kredili aslında, o da önemli bir ders ama bu haftalık bitti. Ve artık e, arkadaşlarımla Kadıköy'e gidelim dedik. Şimdi onun için hazırlanıyorum. Böyle yüzüme renk <laughs> gelmiş. Evet, şimdi bir, bir hazırlanma videosu olsun dedim. Hep böyle e, kütüphaneye giderken hazırlanıyordum. Bu sefer dışarı çıkarken hazırlanma videosu olsun dedim. Bakın giyindim. Bugün bahar gelmiş İstanbul'a. O yüzden ben de böyle çiçekli çiçekli giyineyim dedim. Şimdi bir e, makyaj yapayım ben. Müzik açamıyorum maalesef. Normalde hazırlanırken müzik açıp e, hazırlanmayı çok severim ama teliften <laughs> dolayı açamıyorum. Ben de sizi tercih ettim. Sizi çekeyim dedim.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kapanış çekmeyi unuttuğum için şimdi çekiyorum. Gördüğünüz gibi eve geldim. Adana'dayım. Bu demek oluyor ki yeni videolar gelecek. Beklemede kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi bayramlar şimdiden.